Kalkmayın. Biraz daha dinlenin Dila Hanım.
Sağ olun, iyiyim ben.
Buyurun. Bakın hala iyi değilsiniz.
Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Hayatımı kurtardınız.
Bütün bunlar nasıl oldu? Kim yaptı bunu size?
Melike Selamoğlu. Rıza'nın annesi.
Neden böyle bir şey yaptı? Rıza yüzünden mi?
Evet. Rıza'nın bir köylünün nikahına gideceğinin haberini aldım. Oraya gittim. Ama nasıl olduysa Selamoğulları da öğrenmiş orada olacağımı. Rıza yerine kardeşim Metin çıktı karşıma. Neticede yine öldüremedim onu.
Bakın, öldürecekler sizi. Yaşadıklarınızdan biraz ders alın artık.
Bunu benden istemeyin Yavuz Bey.
Yeter. Gerçekten yeter. Bu inadınızdan bıktım, usandım. Her sözünüzün başı ölüm, kan, intikam. Ben sizinle bunların dışında başka şeyler yaşamak istiyorum. Gülmek istiyorum Dila Hanım. Bakın hayat gelip geçiyor. Bu inadınız yüzünden onu elimizden kaçırıyoruz Dila Hanım.
Biz mi?
Evet biz. Sizi ne kadar önemsediğimin farkında değil misiniz?
Farkındayım ama neden?
Çünkü... Çünkü sizinle çok şey paylaştık. Hayatımın büyük bir parçasısınız artık.
Ben kendime hakim olamıyorum Yavuz Bey. İçimde başka bir Dila var sanki. Sürekli kulağıma fısıldıyor.
İntikamını almazsan yaşayamazsın. Rahat nefes alamazsın. Hasan ben bile ne yapacağımı bilmiyorum.
İçinizdeki o sesi susturun Dila Hanım. Yoksa çok acı çekeceksiniz.
Benim gitmem lazım Yavuz Bey. Evdekiler bu işi öğrendiyse çoktan aramaya çıkmışlardır beni.
Konağın yakınlarına bir yere bırakayım.
Olmaz. Beraber görürlerse yanlış anlarlar.
Bunu boynunuza takın. Şüphelenmesinler. Dikkatli olun.